Jelibondan bıçak yapmış. Şöyle reisimizi izleyelim.
Bu elimde tuttuğum bıçağı bildiğiniz ayıcık jelibondan yaptım. Japonya'da samurayların katanaları bilemek için kullandığı özel biley taşlarıyla. Bakalım her şeyi kesecek mi? Bugün bir bıçak bileme olayına tanıklık edeceksiniz. Japon stili bıçak bileme. Bu taşlarla bileyeceğiz. Bunlara whetstone bıçak bileme taşları deniyor. Aynı zamanda su taşı da deniyor. Çünkü su dökerek
Seko! Şimdi jelibondan her şeyi kesen bıçak yaptım. Mümkün böyle bir şey? Demek ki mümkün.
bileyleme yapıyoruz. Bu gittik yirmi liraya bir tane nalburiye'den bu bıçağı aldık. yirmi lira bu bıçak. Ondan sonra asıl yapmamız gereken şey bir jelibondan, işte Haribo'dan bir tane bıçak yapmak. Ve
Ya sürekli şu an yanında Haribo olan var mı chatte? Bir suyun içine atıp bir, bir gün beklesenize büyüyor mu lan? Hep kötü yorumları görüyorsun. Güzel. Abi geç artık bunu timsah. Ya yirmi yedi aylık abonemsin. Hep kötü yorumları. Selamünaleyküm. Nur yüzü kalbine dolsun. Eyvallah kardeşim Ünal'cığım hoş geldin. Büyüyor büyüyor. Eskiden büyüyordu. Suya koyunca büyüyordu, böyle bu kadar oluyordu. Ama şimdi büyümüyordur bence. İki toksik doj diyorum hemen abi kötü yorumları okuyorsun. Kötü yorumları okumuyorum amına koyayım işte. Bin tane aç oku. Ay.
onunla her şeyi kesmek istiyorum. Ve bu iki bıçağı karşılaştıracağız tabii ki.
Ama doğru söylüyor. Doğru. Haklısın.
Jelibondan yapılan bıçakla yirmi liralık bıçağın ne kadar keskin olabileceğini Japon bileme taşlarıyla, bakın hep Japonca bunlar. Japonya'dan geldi. Bir önce şunu bir deneyelim bakalım. Kağıdı kesiyor mu? Sekom alakası yok.
Boktan bıçak ama.
Bildiğin kör bıçak.
Kör bıçak şu an. Şuna da bakalım. Mesela şurada bir keçe var. Keçeyi kesebilecek miyiz? Kesiyor ama parçalayarak kesiyor ve bayağı güç uyguluyorum.
Parçalıyor abi.
Metali de kalitesiz. Yani ben aslında bunu merak ediyorum. Bir metali bu kadar
Ya metalik kalitesi de bunu iyi bile, bilediğin zaman bilelim bil, biley biley. Lan bil, bileylemek değil mi? Bileylediğin zaman bunu gayet güzel keser yani.
kalitesiz bir bıçak ne kadar keskin olabilir Japon teknikleriyle? Bu arada inanılmaz sabır gerektiren bir uğraş. Belki de saatlerce pız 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 bileceğiz.
<laughs> Elektrik. <laughs> Elektrik.
Aynı açıda yirmi yirmi iki derece.
Sonra.
Bakalım, bunu çok merak ediyorum. Şu alet taşları sabitlemek için. Burada yüz grit, bu iki yüz yirmi, bu sekiz yüz, bu bin, bu üç bin, bu altı bin, bu da sekiz bin grit. Birazdan size bu grit kelimesinin anlamını tam olarak söyleyeceğim. otuz binlere çıktığınızda katana bilemiş oluyorsunuz. Onu da başka bir videoda yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz çok fazla kendin yap videoları yapmaya başladık. Büyük işler. Balkon masasında yapıyordum ama artık bir tezgahım var. Çalışma tezgahım var.
Aa, var ya jilet gibi ha. Buna ne akvaryum yaparsın amına koyayım. Buraya filtre, buraya malzemeler.
Çok mutluyum bu yüzden. Arkada panel nasıl, çok yakışıklı gözükmüyor mu Sekom?
Mis.
Daha dolduracağız oraya, başka aletler de gelecek.
Klaf bana oyuncu masası getirmişti. Ertesi gün üstüne akvaryum kurdum. Sponsorluk mu ya?
Şimdi dışarıda demiştim ya sekiz on bin gridlere kadar çıkacağız. Grid ne demek onu göstereyim. Bakın zımpara kağıdı bu. Bildiğimiz zımpara kağıdı. Bu yüz seksen grid. Yani bakın çıkan sese bakın. Duyuyor musun Sekom? Bu da su zımparası. üç bin grid. Şimdi bunun çıkan sese bakın.
İncecik.
Ne kadar farklı. İşte bu sekiz on bin grid. Neyse şimdi önce yüz gridle başlıyoruz. Niye havlu koydum? Çünkü bunlar wet
Bu arada kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.
stone'lar, yani bileme taşları suyla beraber kullanılıyor. Üstüm başım ıslanmasın diye. Şöyle suyumuzu dökelim ve doğru açıyı bulup bilemeye başlayalım.
Ya cahilce anlatayım işte, o zımparaların kalınlığı inceliği var. Atıyorum mesela çok daha pürüzlü ve engebeli bir yüzeyi zımparalayacaksan kalınıyla yapıyorsun. Korç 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 parçalıyor. En son son işçilikte inceyle su zımparasıyla falan girip pürüzsüz hale getirmeye çalışırsın falan filan. Yani öyle yani. Ben yıllardır öyle biliyorum. Eyvallah kardeşlerim.
Bileme açısını da aslında el sizi götürüyor bir taraftan. Yani zaten bıçağın kendi açısını hissedebiliyorsunuz. Evet, yaklaşık bir, bir saattir falan bunu biliyorum. Bu Egesan Türk taşı yüz grit.
<laughs> Gerizekalı Selahattin ne diyorum?
En düşük grit bu. Bakalım yüz gritten sonra nasıl bir keskinliğe ulaştı yirmi liralık bıçağımız. Biraz önce hatırlayacaksınız. Zor kesmiştim. Hatta parçalamıştık. Çok
Su neden döktü abi? Çizmesin diyedir ya.
daha iyi durumda. Fırt diye aldım. Şimdi iki yüz yirmiye geçiyorum. Mesele şu. Bakın şurada çizgiler var. Şöyle görüyorsunuz bu çizgileri. Bu çizgiler yok oldukça o taşın zımparalamasının sonuna geldik demek oluyor aslında.
Ay susamış dedi Hugin.
Çünkü artık zımparalayacak bir şeyi kalmıyor taşın bıçak üzerinde.
Alevlenmesin diye diyen var.
Şimdi sıra iki yüz yirmide. Artık Japon taşlarına geçtik.
Su yerine yağ dökülür diyen var. Ha, bıçakçılar konuşuyor.
Ses acayip değişti. Çünkü yüz çok düşük bir grit, yani oldukça fazla. Buna geçmeden önce o yüz griti yapmak gerekiyor. Yoksa bunun kalınlığı bıçağın o büyük çiziklerine, işte mesela yamulmuştur bıçağın, mikro yamukluklar vardır. Bu yüz grit düzeltiyor onu.
Ha, bak. Bu arada ben de su diye biliyorum. Yağ hiç duymadım ya.
Evet, iki yüz yirmi Japon biley taşıyla bir saattir yapıyorum. Şimdi şu kağıdı alalım bakalım bir değişiklik var mı? İlk girişi fena yapmadı aslında. Bir de şunu da deneyelim. iki yüz yirmi hala benim istediğim başarıdan uzak gibi duruyor. Oo, çok daha kolay kesildi.
Hmm.
Zaten o pamuk şeylerini de daha az çıkartıyor.
Evet, gerçekten öyle. Çok daha kolay kesildi. Japonya'dan gelen taş böyle kil gibi şeyler çıkartıyor arkadaşlar. Diğerinden farkı bu, bakın şöyle kil gibi. Gördünüz mü? Biraz daha farklı. Şimdi temizliyorum ve Japon bileme taşında sekiz yüze geçiyorum.
Oğlum bunu jelibona nasıl bağlayacak çok merak ediyorum ya. Made in Japan.
Sekom, bu Japonların neden bu kadar dingin insanlar olduğunu ben anladım.
Neden abi?
Abi üç saattir şurada taşa bıçak sürtüyorum. O ses beni bir rahatlattı. üç saat oldu ya.
Bir de olaylar çok uzun sürdüğü için bence başka şeylere vakti de yok.
Evet <laughs> evet aynen öyle. Yani sinirleneyim, etrafa madik atayım. Yok, bıçak bilecek on dört saat. Ben bir, bir bıçağımı bilip geliyorum on dört saat. sekiz yüzle de işimiz bitmek üzere.
İyi, iyi spor yaptı ama Uras abim.
Bu arada benim fark ettiğim bir şey var abi. Zımpara küçüldükçe ses güzelleşiyor.
Ses gerçekten güzelleşiyor. Ben sekiz binde ne olacak çok merak ediyorum gerçekten.
Abi hem su dökülen hem de yağ dökülen biley taşları var ha.
Hele o katanalar otuz binlerde falan. Yok mu bir delikanlı ya? Japonya'da olan yok mu ya? otuz binlik göndersin bize, yirmi binlik göndersin. Arıyorum yani. Türkiye'de yok.
Kuruk video attı, tamam izleriz. Bu arada oyuna çok geç başlamayacağım arkadaşlar. Bak film de var bugün. Ulan üç saatlik uykuyla duruyorum sıçarım ha. Saat dokuz, on, dokuz buçuk, dokuz buçuk gibi başlasak. Tamam bunu izleriz. Kuru izleriz. Sonra arkamıza yaslanırız, mis gibi çiftliğimizi yönetiriz.
Rahatlatıcı video isteyen beri gelsin arkadaşlar.
Dün uyuyamadım yine ya. Valla.
Yani ben rahatladım, sizi bilmiyorum. Şimdi sekiz yüzün yaptığı bu.
Split izleyeceğiz. Split.
üç kere de oldu. Fena değil. Kağıt testinden önce Musab'ın getirdiği salatalığı size göstermek istiyorum.
Ranch Simulator aynen.
Biraz önce ben başını kestim.
Geçmiş olsun.
Artık Türk salatalığı.
Yarın da ağlayacakmışız.
Daha önce Fransız salatalığıydı.
Müslüm izleyecekmişiz.
Şimdi kağıt testi sekiz yüzden sonra
Oo bayağı keskinleşti lan.
bayağı iyi. Yani gerçekten
yirmi liralık bıçaktan eser yok şu an.
Filmi kaçtı onu bilmiyorum. Silent.
eser yok. Şu an yüz yüz elli liralık bıçak oldu.
Oyundan sıkılıp çıktığımızda izleriz.
Şimdi gelelim bine. bin grit.
Espriyi mi kaçırdım? Neyse bulana kadar. Ya herkes espriyi kaçırdın diyor. Ne oldu ya?
Sizi bilmiyorum. Şimdi sekiz yüzün yaptığı bu. üç kere de oldu. Fena değil. Kağıt testinden önce Musab'ın getirdiği salatalığı size göstermek istiyorum. Biraz önce ben başını kestim.
Geçmiş olsun.
Artık Türk salatalığı. Daha önce Fransız salatalığıydı. Şimdi kağıt testi sekiz yüzden sonra bayağı iyi. Yani gerçekten
yirmi liralık bıçaktan eser yok şu an.
Çok ayıp ya.
eser yok. Şu an yüz yüz elli liralık bıçak oldu.
<laughs>
Şimdi gelelim bine. bin grit.
Esnafları dolaşırsın artık kanka. Bıçaklarınızı bileyim diye.
Ha. E senin rahmetli deden bıçak bilemiyor muydu?
Bilerdi.
Tek anlayan ben. Oğlum sünnetli sünnetsiz esprisi yaptı işte ya.
Kurbanda beraber bilerdik.
Bela, beraber bilerdiniz. Taş, kösnek mi, kösne mi neydi onun adı onunla? Sese bak.
Oğlum chat'te harbi çok büyük troller var ya.
Yağ gibi.
Musab, bununla metrobüse binsen yani sürtünmede ses de çıkmıyor.
Ben alayım bunu.
Al al yanında taşı.
Çantamda bulunsun. Çantam.
Ne olur ne olmaz. Baktın hani kuyruğa giriyorsun, hemen bunu çıkar.
Reis katana yaptı katana. O kamera açılarına falan bak ya.
Binlikle de yaptık. Bakalım.
Mis.
Oy.
Mis. Altı binlik bu ama. Daha da biliyoruz.
GoPro da orada kalmış. Kesmezsin onu umarım.
İstersen al. Tuğba Geçkin gibi her şey pasta gibi yapmayalım GoPro'yu. Bak hiç ses yok Seko.
Oğlum harbi gerçek kamera sandım.
Çok güzel. Yağ gibi.
Evet. Oha. Seko. Bu bildiğin ne gibi oluyor biliyor musun? Parlatma yapmıştık ya, parlatma videosu onun gibi oluyor.
Polisaj.
Evet.
Aslında mantık aynı çünkü zımpara yapıyorsun.
Aynı. Aynen öyle. Ama sana bir şey göstereyim mi? Bak bunu herkese herkese göstermem. Bekle. Yeni bir video için hazırlık yapıyoruz. Çok üç ay falan sürecek çekimi. Şunun içindeki sıvı iki yüz bin grit. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani iki yüz bin grit kumlama aynen.
Grit dediğin kumlama oluyor değil mi?
Yani bununla mesela mercek var ya şu. Onu parlatıyorlar arkadaşlar.
He, lensleri.
Yani lensi parlatıyor.
Oo.
O kadar pürüzsüz yapıyor.
Bu göze taktığın lensleri nasıl yapıyorlar acaba?
Bunlarla Abi hiçbir şey pürüzsüz değil aslında Seko.
Mikron seviyesinde de olsa bir pürüzü var.
Evet. İşte bu onu yok ediyor ama. Mesela iki tane demir var. İkisini bununla yap, birleştir,
Caps, ya evet bak Caps Lock'tan çok kişi yiyor timeout. Acaba kaldırsak mı lan onu? Ama herkes Caps Lock yazdı mı da çok çirkin bir görüntü oluyor ya.
ayıramazsın. Çünkü araya hava kalmıyor.
Bütün Japon hobilerinden keyif almana ne diyorsun?
Kaldırmayalım kaldırmayalım. Düşündüm de bir onu koymamızın bir sebebi var.
Japon muyum acaba ben?
Olabilir abi.
Ya gerçekten keyif alıyorum bundan. Çok ilginç. Yani çözemedim meseleyi. Orta Asya'ya dayanıyor herhalde Seko. İlginç bir şey oldu bu bıçak ya Seko. Ciddi söylüyorum, çok ilginç bir şey oldu. Şimdi göstereceğim sana. Yani biraz tehlikeli bu. Bunu gerçekten evde bir yerde tutmamak lazım. Ciddi söylüyorum.
Oğlum maket bıçağına döndü la.
Yani jilet. Elim titrediği için kağıdı direkt kesemiyorum ama.
Ama sonra görüyoruz.
Evet, sonra direkt.
O ne abi ya?
Ya gerçekten falçatadan daha fena.
Falçatadan daha fena.
Bilemeye doyamıyorum Seko. Şimdi şu hani şey var ya, kumaş. Onda bir denemek istiyorum. Yani bunun otuz binini yaptığımızda nasıl bir şey göreceğiz çok merak ediyorum.
Bak sonra şişelere vuruyor. Harbi katana yaptı.
Seko. Acayip, biraz daha bileyim mi? Hastalık oluyor insanda. Artık bir de açıyı direkt tutturabiliyorum. Alıştım yani, yaklaşık beş saattir şunu biliyorum.
Bir şey denemek istiyorum ya.
Dene bakayım.
Bunu kesebilir misin? Bak bunu böyle
Kaç kat? bir, iki, üç, altı, yedi kat. Hadi canım.
çok rahat bir de.
Oha. Şimdi şu salatalığı zar gibi kesecek mi onu göreyim. İnanılmaz. Kanka inanılmaz. Bu bıçağı saklamam lazım arkadaşlar benim. Tam bir keskinlik testi için dışarıda her şeyin içinden geçelim. Sonra da jelibona geçelim artık. Evet, şu an şeyi deneyeceğim.
Evet jelibonu merak ettim.
Bu metal bıçağı keskinleştirdik ve bakalım bu darbede nasıl bir sonuç verecek. Önce suyla başlıyorum. dört şişe var, vuracağız.
Dördünü tekleyemezsin, mümkün değil.
Bakalım olacak mı?
Allah kerim.
Bıçağın yani küçüklüğünden dolayı.
Hadi bakalım.
Oh. Ama oraya gelmemiş galiba. Gelmiş de ucundan gelmiş.
Oldu Seko. Hepsi gitti. Baksana, bu da hani denk gelmem.
Mor bir güzel kesti.
Şurasını kesmiş.
Ya üç Türk bir Fransız demiş. <laughs> Ya harbiden.
Bunları yok etti. Vallahi iyi bilemişiz ha.
Banlarım seni.
Peki daha sert bir şey. Şurasını alır mıyım Seko? Masaya çarpacak diye korktuğumdan. Çok güzelmiş. Şu kafayı alacağım. Sonra kesmeye hazır olacak Seko.
Hareket bile etmedi. Bir daha. Oğlum çok iyi.
Harbi çok rahat, çok profesyonel bebeğim.
Peki bunu da geçtik. Şunu keser mi onu merak ediyorum. Kağıt, bir kutu. İçinde böyle taze kalmasını sağlayacak bir koruma da var. Bakalım o ne olacak. Hadi canım. Oğlum altı burada kaldı lan. Hepsi burada.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Altı kıpırdamadı bile ya.
Harbi mi? Ben sana şöyle söyleyeyim.
Çok tehlikeli bir bıçak.
Çok <laughs> tehlikeli bir bıçak. Abdü sağ olsun çok güzel videolar çekiyor ya kılıçla falan.
<laughs> Keskin, keskin.
Onlardan bile keskin olabilir bu ha. Seko.
Bir şey diyeceğim. Şu kalan parçayı dökmeden acaba kesebileceğim mi?
Yok canım mümkün değil. Sanmıyorum ya.
Al işte.
Ah!
Oha.
Oğlum yapsam oluyor yani tam kesebilsem oluyormuş. Ben böyle bıçak görmedim.
Çok tehlikeli abi.
Çok. Bence gidip artık jelibon bileyelim. Bunun daha ne kadar keskin olduğunu göstereceğiz.
O fondiplenirdi be.
Japon biley taşlarının ne kadar keskin hale getirdiğini gördük. yirmi liralık bıçağı
Bayağı bıçak, ya jelibonu eritecek, bıçak kalıbına koyacak. Sonra onu yaptıklarıyla tekrar bileleyecek mi?
keskin bir kılıca çevirdi resmen. Asıl amaç jelibondan bıçak yapmak. Jelibondan her şeyi kesen bıçak yapmak. Yani sonuçta şekil verebilirsiniz ama ne kadar keskin yapabilirsiniz? Mesele o. Bunun için ne yapacağız? Ufak bir akvaryum hazırlayacağım. Şöyle bir santim kalınlıkta. Yani akvaryum mu demek doğru, tepsi mi demek doğru tam bilemedim.
Karides.
Ama camdan bir kap yapacağım. Şimdi akvaryumu oluşturmaya başlıyorum.
Video içeriği çok tehlikeli, izleyen kitle de küçük. Daha geçen on iki yaşında arkadaşım bıçak. Ya avukat hanım ne alakası var bununla şimdi? <laughs> Yanarız yani hani o zaman bütün filmleri de yasaklasınlar. Millet birbirini doğuruyor katanayla Last Samurai diye. Bam güm bam güm. Yok yok dur sakin chat, sakin, bir şey demedim ya. Ulan küçük çocuk zaten bu kadar işe girmesine gerek yok. Markete gittin mi alır bıçağı yani. O biraz aile eğitimiyle alakalı. Chat sakin chat, hepsini, hepiniz davalara. Demet hoş geldin.
Evet. İşçiliğe çok fazla dikkat etmedim. Jelibon zaten su gibi bir malzeme değil. Eriyince bile sert, o yüzden etrafa taşmayacaktır. Ayrıca kenarların durumu benim çok umurumda değil.
<laughs>
Çünkü şöyle bir bıçağın olduğu yerler benim için önemli. Mesele bu. İşte
Ya sıçtı avukat hanım. <laughs> Avukat hanım ne hissediyorsun şu an? Yoksa yine kol gibi yazı mı yazıyorsun?
Nasıl bir his mesela? Anlık bir anda düşünsene böyle bir anda binlerce insan sana reaksiyon verdi. Bir daha da gelmem falan diyormuş. <laughs> Yok yazmıyor. İsim alıyor tek tek.
Bunun için önce kırmızı jelibonları eriteceğim. Bunun içine koyacağım. Sonra bunun bir ufak çizimini yapıp içinden çıkan jelleşmiş, kurumuş jelibonu bu bıçağın ölçülerinde
Yazdı, görmüyorum, çok hızlı akıyor. Ha. Ben böyleleriyle her gün uğraşıyorum, sıkıntı yok. Böyleleriyle. Ben susuyorum.
keseceğim.
Pestil gibi çıkartacağız orada.
Pestil yedik biraz önce. Pestil yapmışlar sağ olsunlar. İçine bir de fındık ezmesi koymuşlar.
Çok güzeldi.
Musab artık akşamı sabah eder.
Muhteşem hissettim. Şu an tripoda iki eliyle sarılıyor.
Tripod var mı ki şu an Musab'da? Tripod değil. Musab şu an tripodsuz.
Karıştırmışım pardon.
Ay o tripod değil. Neyse şimdi jelibonu halledelim. Kırmızıları atıyorum. Eriyecek. Ondan sonra da şuradaki akvaryuma yavaş yavaş dökeceğiz.
Suveren ne demiş? İsraf değil mi bu kadarı? Ya ne alakası var diye ortalığı karıştırıyor. Hayali cümleler okuyormuşum böyle.
Evet. Şimdi zurna bakalım zırt diyecek mi? Döküyorum. Evet, gayet iyi oldu.
Çeteyi bitiriyoruz.
Bakıyorum yaklaşık iki, iki buçuk milimetre civarında. Birazdan bu böyle yaprak gibi çıkacak.
Oğlum ben unuttum, ben izleyemedim ya.
Yumuşak Haribo
Jelibonu, tamam. Jelibonu eritmiş, okey.
jelibon artık ne yiyorsanız ondan çıkacak. Şimdi bunun güzelce kağıtta şeklini alalım ki bu kuruduğunda, daha doğrusu donduğunda keseceğiz etrafını, bu bıçak gibi yapacağız. Güzelce üstünden bıçağın şeklini, birebir olması çok zor. Çünkü üç boyutlu bir şey bu. Bu arada bu bayağı keskin bir bıçak arkadaşlar. MasterChef bıçağı Seko.
Pirge mi? Adını söyledik ama.
Pirge. Ee, söyleyelim, yerli marka, her türlü destekçiyiz yerli markalara.
Buna benzeyecek bizim jelibon.
Evet, buna benzeyecek. Keçeli kalemin ucunu kesti. Ön tarafı o kadar keskin. Ben biliyorum bunları kanka sürekli. Seviyorum öyle şeyleri.
Tamam uzatmayın arkadaşlar, tamam ya.
Jelibon, Haribo, işte artık ne diyorsanız, ben orada kaçırdım treni. Dondu. Bakın bayağı sert şimdiden. Şunu şöyle altındaki o çizdiğimiz kalıba sadık kalarak kesmeye başlıyorum.
Of, o öyle yenir ha.
Şimdi kestim. Burası biraz sıkıntılı. Çünkü o kadar uğraştık, bıçağın kırılmaması lazım.
Bir cerrah inceliğinde. Ne diyorsun Sekom?
Gayet güzel gidiyor.
Evet maşallah diyelim. Bildiğin gerçekten tutmalık bir şef bıçağı.
Ay rahatladım ya.
Vay be. Bunu tavaya atalım yine.
Abi çok iyi oldu.
İyi oldu ama mesele bunu sertleştirmekte. Musab nasıl?
Güzel ama sana katılıyorum abi.
Yani yumuşak zaten olmaz Musab. Kullanamayız yumuşak. Bak ne oluyor bak. Bak şimdi diyelim.
Batmıyor.
Batmıyor.
Girmez de.
Yani bu adama sokamazsın bunu Musab. O yüzden şuraya yatırıyoruz. Sonra diğer parçayı da üstüne koyayım. Böyle koymamızın nedeni... Allah kahretmesin var ya.
<laughs>
Böyle koymamızın nedeni arkadaşlar kuruturken hava alabilmesi.
Şevval hoş geldin.
Ama biraz daha ben boyutlarını arkadaşlar küçültmek istiyorum. Tabii bu bu şekilde yine yetmeyecek. Aynı zamanda bakın hala yeteri kadar sert olmadığı için yine saplanmaz bu Musab.
Yine saplanmaz.
Tamam mı? Yani bunu iyice sertleştirmemiz lazım Musab'cığım. Onun için bunları kullanacağız. Bu sefer biraz daha büyük delikler.
Chat harbi fesatsınız ha.
Ha, bu bir
Hiç yani inanamıyorum. Her chat'e baktığımda sinirim bozuluyor.
alçı gibi görev görecek.
Her şeyi bir şeye bağlıyorsunuz ya.
Evet, aynen öyle.
Adamlar bıçak yapıyor orada.
Şimdi bunu sıkıştırmamız gerekiyor bantla ya da lastikle.
Ben efendi efendi izliyorum. Car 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 orada espri yapıyorsunuz ya.
Ondan sonra da bir gün boyunca havalandırmanın üstüne koyacağız ve kuruyacak.
Aklınız fikriniz orada ya.
İki buçuk gün geçti bunu koyalı. Yani jelibondan yaptığımız bıçağı koyalı. Bakalım nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Bir soru işareti benim için. Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyorum. Şekerli bir şey bu, yapışacak mı? Öyle sorular var. Hatta şeker demişken Seko eldiven takayım.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Çünkü bunun kuruduysa hiç şey olmaması gerekiyor arkadaşlar. Nem almaması gerekiyor.
Heh.
Elimdeki ter de onu yumuşatabilir.
Bu arada istediğin ekipmana hemen ulaşıyorsun.
Evet abi, masamızın hastasıyız ya. Evet, heh, yapışmamış. Form fena değil. Şu alt tarafta bir biraz hani kurudukça yamulmuş. Şurada bir yamukluk var. Bayağı taş gibi.
Ben böyle bir şey olmasını beklemiyorum.
Bu kadar sertleşmesine.
Keser ha.
Doğru müdahalede bulunduğumuz için güzel sertleşti Musab.
Belki biledikçe daha da sertleşir.
Evet. Tabii biledikçe, üstüne düştükçe, uğraştıkça Musab daha da sertleşecek. Şimdi bunu bileyeceğiz arkadaşlar. Önce şuraları bir E ile düzlememiz gerekiyor.
Bak ya.
Burayı nasıl keskin hale getireceğiz?
Adam burada bilgi veriyor.
Bu buralar kabarık kalmış.
Sanat öğretiyor burada.
Evet, geldik Japon taşlarına.
Yani duysa görse üzülür bu arada.
Şu an çapaklarını aldım. <laughs> Gayet düzgün bir ağzı var. Ben öyle görüyorum. yüzlük, iki yüz yirmilik, sekiz yüzlük, binlik ve altı binlikle yapacağım. Daha fazla gitmeyeceğim çünkü çok da inceltmemek gerekiyor. Bir de bunda şöyle bir şey var.
Bir altı saatte bunu yapacak değil mi?
Sıfır açı var bunda. Yani bir e, kerkenez de alamıyorum Seko. O yüzden kendim belirleyeceğim ve çok yavaşça yapacağım. Hiç, hiç bastırmıyorum şu an. Buna su dökmüyorum çünkü bu kuruduğu için bu forma geldi.
Bununla işi zor. Tabii.
Islanırsa tekrar yumuşar ve yine ayıcık jelibona döner. Evet, şimdi yüzlükle işimiz bitti. Artık düz bir bıçak görüyorum. Yalnız çok dikkatli olmam gerekiyor çünkü acayip yumuşak bir malzeme doğal olarak. Çok hızlı yaparsak ısınır, erime ihtimali var. Şimdi iki yüz yirmiliye geçiyorum.
Oğlum jelibonu kurutmuş, su koyarsa yumuşar yine o dedi ya.
İnceldikçe işim kolaylaşacak, kırılma potansiyeli azalacak ama aynı zamanda yani taşlar inceldikçe ama bu da inceldiği için başka bir kırılma şansı olacak.
Bileme için cidden sabır gerekiyor. Ben yaparken bazen dayanamıyorum. Uras kaç saat uğraşıyor. Sab- sabır iş.
O yüzden çok dikkat etmem gerekiyor. Bir de jelibon kokuyor Seko sürekli ortalık. Bakın şunlar jelibon parçaları. Görüyor musunuz? Bilendikçe artıyor. Şimdi sekiz yüze geçiyorum. Biraz dik biliyorum arkadaşlar. Çünkü sonuçta bunun dayanıklılığı metal gibi değil. Çok ince yaparsak kesmeden kırılır. Ama şansımıza, yani şansımıza dediğim malzemenin yapısından dolayı daha hızlı bileniyor. Üç taşı kessin de ama kesecek gibi gözüküyor.
Dur bakayım ya.
O zaten hani neredeyse pürüzsüz bir yüzeye ulaştırıyor bizi.
Çaktırmadan ileri.
üç saattir dört saattir eldivenin içinde olduğu için resmen buruş buruş olmuş Sekom.
Aga adam bitmiş.
Neyse, umarım uğraştığımıza değer bıçak bir şeyleri keser. Evet, bıçak hazır.
Aha.
Yani keskin. Allah var. Gerçekten keskin ama ne kadar kesebilecek onu göreceğiz. Yani korkuyorum açıkçası böyle çok bastırmaya. Şimdi beni burada çekindiren şey şu. Bu jelatin. Jelibon jelatinden yapılıyor büyük çoğunlukla. Kuruduğu için bu kadar sert. Şimdi sert bir şeyleri kesmeye çalışacağım. Acaba yumuşar mı? Kesin yumuşayacak. O yüzden hızlı olmaya çalışacağım. Salatalık testi.
Suyla temas edecek tabii.
Evet tabii canım, içi yüzde doksanı su bu salatalığın. Senin gibi Seko.
Benim de yüzde yetmişim.
yüzde yetmişi su. Benim de öyle lan.
İşte belki benim yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş üç.
yüzde yetmiş üç falan olabilir. Şimdi kesiyorum. Hazır mısın Musab?
Hazırım. Bismillah.
Kanka.
Jilet.
Jilet. Bak bir daha Musab.
Zar gibi kes, zar gibi.
Kesti aslında da.
Bayağı kesiyor. Şimdi elmaya geçiyorum. Abi daha ne olsun?
Olsun ya.
Daha ne olsun lan, bu jelibondan bu. Seko. Vallahi jelibondan bak. Güzel. Şimdi dışarıda deneyelim bunu. Daha büyük şeyler kesmeye çalışalım.
Orada patlar.
Şimdi arkadaşlar bıçağı getirdik. Hıyarımızı kestik jelibon bıçakla. Her yerimizi sinek ısırıyor. Elmayı kestik. Şimdi sosisi şöyle vurup kesmeye çalışacağım. Bilmiyorum. Biraz yumuşadı bu. Ya bana soracak olursanız elbette metal bıçak anasını katana gibi olmuş. Gerçekten ha Seko?
İnanılmaz.
Katana gibi olmuş. Bu bilmiyorum, o kadar performans beklemiyorum ama bunu keser diye düşünüyorum. Göreceğiz.
Keser canım. Parçalar onu. Hop.
Daha ne olsun? Bir de şey yapayım, Candy Crush yapayım. Neydi? Ninja Free yapayım, Free Ninja. Oğlum daha, da, gerçekten daha ne olsun?
Her vurdu on beş lira. Her vurdu on beş lira.
Peki pet şişede ne yapacak acaba Seko?
<laughs>
Ben
Bence keser.
Bence
harbi mi diyorsun?
Bir tek sapından kırılırım diye korkuyorum.
kırılır.
İstiyorsan biraz böyle şeyinden tut.
Evet. Güçlü tuttum. Göreceğiz. Kesti mi? Yok. Yok, hiç alakası yok. Neden biliyor musun? Yamuluyor. Şöyle yapayım.
Yok almaz baba.
Yamuluyor yani. Metal olmadığı için gücü yetmiyor. Saplayabilir miyim bakalım. Tutmam lazım onu. Allah kahretmesin. Üstüm başım her yanım su oldu Seko.
Sapladı. <laughs>
Ama en azından bıçaklayabildim. Heh.
Kavun deneyelim mi?
Deneyelim.
Ya Uras abinin gözümüzde ve aklımızda hep böyle canlanıyor olması hiç hoş bir şey değil.
İyice
Onun adına çok üzülüyorum. Yani ben kendi adıma da çok üzülüyorum. Sizin adınıza zaten üzülüyorum. Adam <laughs> ne yapsa bir şey yapamaz artık ya.
yumuşamadan bir de kavun testi. Bunu böyle yapacağım Seko. Ya giriyor bak. Şuraya kadar girdi. Ama daha fazla bir şey yapar mı? Bence bundan daha fazla kesmez bir şey. Çünkü iyice yumuşadı. İzleyenlerim en azından bu videodan sonra şunu diyecektir. Bir jelibondan bıçak yapmamıştın. Artık bundan sonra Uras Benlioğlu jelibondan bıçak yapmadı demezsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Eyvallah kral.